Toplamda beş kategorimiz var. Deprem, Umut ve e, Gazze Kanıt diye e, iki kategorimiz bu yıl eklendi.
İnsansız uçağımız Kızıl Elma'yı seçiyorum.
Fotoğrafları açıp böyle incelerseniz.
Can kurtarmak için mücadele ettiği Diyarbakır'daki bu kareyi seçmek istiyorum.
Sol baştan açıp tekrar inceleyebiliriz.
E, tabii bu sene önümüzdeki günlerde Diyarbakır'ın da etkilenmiş olduğu, e, Türkiye'de asrın felaketi olarak adlandırdığımız büyük depremimizin yıl dönümünü yaşayacağız. Bu vesileyle ben depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. E, kategorilerden birisi de Gazze'ye ayrılmıştı bu sene. Maalesef yedi Ekim'den bu yana e, gerçekten Gazze'de İsrail tarafından insan onuruna yakışmayan e, büyük saldırılar gerçekleştiriliyor. Orada yaptığımız seçimlerde de e, kendi yüreğimizi bütün kareler tabii e, çok fazlasıyla sızlatmış olsa da en çok yüreğimizi sızlatan karelerde seçimimizi kullandık. İnşallah iki bin yirmi dört yılının memleketimiz için ve Türkiye yüzyılı için e, hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Anadolu Ajansımıza teşekkür ediyorum.